Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir LUNC videosuyla daha sizlerleyim. Ee, arkadaşlar evet, e, videolarımıza başladık. Çok güzel gidiyoruz. Atmış olduğum LUNC videolarını izlediniz, destek verdiniz. Çok çok teşekkür ediyorum. Ee, bu videoyu da arkadaşlar sizlerden ricam, e, sesli seyircilerime sesleniyorum. Bir beğeni atıp kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursa çok sevinirim. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, oranı yüz kişiden doksan dokuzu kanala abone olmamış ve videolarımızı izlemiş. Sizlerden ricam e, kanala bir beğeni atıp e, bir de e, abonelik alabilirsem sizden çok sevinirim. Şimdiden yapan kardeşlerimden Allah razı olsun. Şimdi arkadaşlar LUNC videoları çok iyi gidiyor. E, atmaya da devam edeceğim. Bilgilendirmeye devam edeceğim. Bu videoda size birkaç tane önemli bilgi vereceğim. E, onlarla alakalı hemen e, videomuza başlamadan önce size şunu söyleyeyim. E, şimdi benim yapmış olduğum işlemleri paylaştım biliyorsunuz. Instagram hesabım var. Şu benim Instagram hesabım. Her zaman söylüyorum. Arkadaşlar e, nereden işlem yapıyorsunuz diye soruyorsunuz. İşlem yaptığım borsayı bu videonun açıklama kısmında görebilirsiniz. Yani videoyu biraz açık, e, aşağıya indirin. Açıklama kısmında göreceksiniz. Şöyle mesela benim bir tane videom burada, işlem yaptığım borsa referans linkim diye şöyle göstereyim sizlere. Şöyle hemen görebilirsiniz. Şimdi tamam, devam edelim. Eee Şunu da söyleyeyim. E, her zaman bunu da söylüyorum arkadaşlar. E, benim bir tane özel grubum var biliyorsunuz. Bu grup, grup, bu gruba girmek ücretsiz. Sadece bu piyasada olup ve işlem yapan kişileri alıyorum. Referansımla kayıt olup alsat yapan bütün kardeşlerim ücretsiz olarak girebilir. Mükemmel kazançları imza atıyoruz dostlar. Pozisyon ve işlemlerimizi inanılmaz kazançlarla bitiriyoruz. Bunların hepsine kendiniz de şahit olabilirsiniz Instagram hesabıma girip. Bunları dediğim gibi Instagram hesabımda paylaşıyorum. Instagram hesabıma bakarak işlemlerimi görebilirsiniz. Ben başkaları gibi sadece size kazancımı atmıyorum bu arada. Kaybım da varsa açık yüreklilikle paylaşıp bu yolda sadece doğru işlem ve doğru kazanç sağlamanız için çabalıyorum. Beni tanımayan dostlar Instagram hesabımı kontrol edip ne dediğimi anlayabilir. Ben şeffafım arkadaşlar. Hayal satmayan biriyim, net biriyim. Beni başkalarıyla asla ve asla karıştırmamanızı istiyorum. Özel grubumda paylaştıklarımı Instagram'da da paylaşıyorum. Ama grupta olmanın çok önem, e, önemi çok büyük. Çünkü anlık işlem bildirimleri geliyor arkadaşlar. O yüzden Instagram'da ne yazık ki böyle bir özellik yok ve bildirimleri kaçırıyorsunuz. Neyse, konumuza dönelim. Şimdi arkadaşlar e, Terra Classic, Luna, Luna Classic biliyorsunuz e, bundan önce bir e, delist e, olayıyla karşı karşıya geldi. Yani ne oldu? Borsadan tamamen kaldırıldı. Bunun sebebi de arkadaşlar e, Do Kwon, yani bu bunun sahibinin yapmış olduğu hatalar. Ne yaptı? Onu hemen size kısa olarak anlatayım. Şimdi Tether diye bir coin var biliyorsunuz arkadaşlar. Dolara sabitlenmiş. E, bir dolar olarak geçiyor her yerde. E, B U S D de var. Bu da Binance'in e, sabit parası. Yani B U S D, Tether gibi kendilerine bir tane stabil coin, yani sabit bir e, coin yapmaya çalıştı.
Ondan sonra bu yatırımcılara da arkadaşlar çok büyük faizler ödüyordu. Ee, insanlar bu e, sabit, yani Do Kwon'un kendi sabiti, yani Luna'nın kendi U S T diye geçiyordu. Stabil coin'ini aldılar. Stabil coin'ini aldıktan sonra arkadaşlar stabil coin sürekli insanlara faiz veriyordu. Hatta birkaç insan tarafından denildi ki bu kadar yüksek faizler vermesi imkansız. Ne kazanıyorlar da bu kadar yüksek faiz veriyorlar falan diye böyle arkadaşlar insanlar açıklamalar yapıyordu. En sonunda ne oldu? İnsanlar stabil coin'e e, güvenini kaybetti. Demek ki e, yavaş yavaş satmaya başladılar. Satmaya başlayınca arkadaşlar Luna'yı sabitlemek için, yani U S T e, sab-, stabil coinlerini sabitleyebilmek için arkadaşlar elindeki Luna'ları sattılar. Bitcoin'i sattılar. E ne oldu? Sattıkça arkadaşlar U S T'ye yatırım yaptılar. U S T'yi bir dolara sabitleyemi-, sabitleyemeyince Luna coin, yani Terra coin'i arkadaşlar mecburen piyasaya daha çok arzını gerçekleştirdi. Gerçekleştirdi, gerçekleştirdi. altı buçuk trilyona kadar arkadaşlar arzı çıkarttıktan sonra Luna'yı sıfırladı. U S T'yi de kurtaramadı ve battı. Geçtiğimiz günlerde arkadaşlar LUNC kendi airdrop'uyla yeniden piyasaya Web üçten girdi ve insanlara yeniden güven vermeye çalışıyor. Açıkçası şu anda güven verebilmiş değil. Ama şöyle bir özellik var arkadaşlar. Dün e, Binance'in de gerçekleştirmiş olduğu beş yüz elli milyar yakım gerçekleşti ve arz arkadaşlar altı nokta on beş trilyona kadar düştü. Şimdi bu düşüşten sonra arkadaşlar e, Lunc'ta çok büyük artışlar gerçekleşmeye başladı. Şimdi ne diyorduk biz size? E, burada arkadaşlar Lunc'un e, üç tane önemli desteği var. otuz bir, otuz üç ve otuz altı. otuz bir, otuz üç ve otuz altıyı dün kırdı. kırk dört buçuklara kadar arkadaşlar çıktı. kırk dört buçuktan sonra kendini saldı. Yani destek alamadı. Alttan destek alamadı, yani longçulardan, e, yatırımcılardan destek alamadığı için maalesef ki otuz altı direncinin altına düştü. Şimdi ben size şunu açıklamak istiyorum. Burada arkadaşlar e, şimdi otuz altı desteği çok önemli. otuz altıyı kırdıktan sonra yine kırklara yaklaşır. E, kırk beş ve elli dört desteği de çok önemli arkadaşlar. Pardon, kırk dokuz ve elli dokuz, elli dört desteği de çok önemli. Bu des-, e, dirençleri kırdıktan sonra, yani şu anda otuz altı dün destekli, desteği kırdı. Şu anda direnç haline geldi otuz altı. otuz altıyı kırdıktan sonra arkadaşlar yine, e, kırk dokuzlara elli dörtleri test edecektir diye düşünüyorum. Ama ben buralarda kalırsa arkadaşlar, yani bu otuz dört otuz seviyelerinde kalırsa, otuz birin altına düşmediği sürece, yirmi sekizleri görmediği sürece ben yeniden tepki alıp üstleri çıkacağını açıkçası düşünüyorum. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil, tamamen araştırmalarım doğrultusunda kendi düşüncelerimdir. Onları size söyleyeyim. Herhangi bir yatırım yönlendirme olsun diye bunları söylemiyorum arkadaşlar. Sizleri bilgilendirmek için. Hani videonun başında dedim ya, ben şeffaf ve net bir insanım. Hani sizlere bunları öğretmek benim amacım. Şimdi şunu da söyleyeyim.
Şimdi bunun sahibi Do Kwon şunu yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Hala profilinde stabil coin'i e, tutmaya çalışıyor. Yani adamın amacı e, Lunc'u ya da e, Terra'yı işte böyle e, zirveye çıkarmak değil. Adam kendini bir stabil coin yaratmaya çalışıyor. Yani bir Tether, bir B U S D gibi bir stabil coin yaratmaya çalışıyor. Haliyle de bunu yaratabilmek için arkadaşlar arkada parası olması lazım. Şöyle ki şimdi mesela U S T'yi yani mesela Tether'i örnek veriyorum. Sahipleri bir dolarda tutmak için ne yapıyor? Mesela insanlar Tether sattıkça bu adam arkadaşlar Bitcoin'i bozup Tether alıyor. E haliyle de şimdi arkada sağlam bir yatırımınız olması gerekiyor ki stabil coin'inizi her zaman bir dolara eşit tutabilin. Burada bu durum çok önemli arkadaşlar. O yüzden stabil coin'i ayakta tutabilmek için her zaman yatırımcı çekip para kazanmanız lazım. Haliyle de Do Kwon bunu yapmaya çalışıyor. Güney Kore'de zaten büyük soruşturmalar açıldı hakkında. E, piyasanın şu anda katletilmesinin çok büyük sebebi o. Ben e, şu tezimi her zaman savunuyorum arkadaşlar. Bitcoin altmış dört bin dolarlardayken Dogecoin diye ben her zaman söylüyorum dolandırıcı bir coin piyasaya çıktıktan sonra Elon Musk'ın da e, yapmış olduğu manipülasyonla Dogecoin'i neredeyse bir dolara getirdiler. Bitcoin'den kaçan para Dogecoin'e geldi. Dogecoin patladıktan sonra piyasadan çıkan para tekrar Bitcoin'e maalesef ki gelmedi. Ondan sonra da arkadaşlar bu e, Shiba olayı çıktı. Shiba olayından sonra da zaten bu e, Luna olayı her şeyi bitirdi arkadaşlar. Kripto para piyasasına maalesef ki güveni yitirmesinin en büyük sebebi Terra Coin'dir. Şimdi Terra Coin arkadaşlar şöyle göstereyim. E, otuz dörtlerde dediğim gibi buralardan e, buralarda durursa, düşmezse bir tepki alıp tekrar kendini otuz altı direncinin üstüne atacağını düşünüyorum. Şöyle günlük bazda da arkadaşlar sıfır altmış ikilere gelmiş bu T L olarak e, en yükseği de yetmiş beş. Aradaki hacim arkadaşlar yüzde on ve yüzde yedi arasında e, değişiyor. Hacmi e, bugün yani son yirmi dört saatte yüzde kırk düşmüş. Dün yüzde yetmişlerin üzerindeydi. Piyasada arkadaşlar neredeyse yüzde kırkın üzerindeydi. Şimdi yüzde on altılara gerilemiş durumda. Çünkü satış yedi. Satış yediği için arkadaşlar şu an otuz dörtlerde. Ama M A mumlarının hepsine baktığınızda yani son e, yedi, son yirmi beş ve son doksan dokuz muma baktığınızda e, LUNC hepsinin ortalamasının altında gidiyor şu anda. Yani normal seyreltilmiş piyasanın arkadaşlar altında gidiyor. Onu size söyleyeyim. Dediğim gibi buralardan destek bulursa yeniden kendini e, kırklara atacaktır diye düşünüyorum. E, arkadaşlar şöyle bakın, e, şu anda kripto para pi- piyasa değeri iki buçuk trilyon üzerindeydi. Şu anda dokuz milyar dolarlara geriledi. Yani bir trilyon dolar bile değil şu anda. yirmi dört saatlik hacmi görüyorsunuz. E, piyasa hakimiyeti de Bitcoin'in dominansı yüzde otuz sekiz. Buralardan arkadaşlar Kısa vadeli işlemler bekletiyorsanız bence al sata LUNC uygun gibi duruyor. E, değerlendirebilirsiniz. Değerlendirmeniz e, sizin açınızdan daha iyi olur. Çünkü burada gördüğünüz gibi mumlar yukarı aşağı çıkarak e, al sata kendini uygun bir hale getirmiş. Yatırımlarınızı her zaman arkadaşlar paranızın tamamıyla yapmayın söylüyorum. E, riskli işlere girmeyin. E, riskli işlere girerseniz riskli kazançlar ve riskli kaybedişlere karşılaşırsınız. O yüzden kendinizi riske atmayın. Garanti kazançlara gidin. Biz garanti kazanca gidebilmek için doğru yolu bulduk. Bunları size anlatıyoruz. Ee, benim grubum da çok önemli arkadaşlar. Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Bitcoin dünyamız yazdığınızda her konuda bana mesaj atarsanız arkadaşlar size yardımcı olurum. Ayrıca sorularınız olursa bu videonun e, yorum kısmında belirtin. Her konuda elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Herkes Allah'a emanet olsun. Sonraki videoda görüşürüz.